Merhaba sevgili izleyiciler, ben Mexaniki.
Ben de mekanik.
Ben yazar.
Bildiğiniz üzere güzel bir sandık açılımı yapmıştık üçümüz. Sandık açılımımızın part 2'siyle karşınızdayız. Buradan 30 yapıp garanti ödül alacağız. Ayrıca de 50 yapıp tekrardan bir garanti ödül daha toplayacağız. Bakalım nasıl olacak. İndirim kuponlarımız olduğu için tekli açılımlara devam ediyoruz. Ekibin büyüğü ben olduğum için öncelikle açılımı ben yapıyorum. Sonrasında İklima, en son Yazel. Bakalım neler çıkacak.
Büyük, orta, küçük.
Aynen öyle.
İyi.
Of! Of!
Bu ne?
Of! Altın kaplama kar 98 geldi. Şimdi yeni nesil oyuncular yükseltilebilir silah var mı yok mu diye şey yapıyor. Pardon, ben bastım. Ama bunlar da oyunun eski nadir silahlarından.
Önemli.
Şimdi yeni nesil oyuncular yükseltilebilire bakıyor. Ey, bundan vardı. Allah seni. Yine bastım. Elimdeydi.
Allah tamam, yazını ver, yazını. Ya yazı.
Yok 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 yok.
Abi bana ne yazı ver.
Ya İklima. Elimdeydi tamam. Ay ayakı çıkarttım ha.
Ha.
Var bu da. Yokmuş. Özür dilerim, tamam elimdeydi, ne yapayım?
Önemli değil ya. <laughs>
Ha, lafım yarıda kaldı. Yeni nesil oyuncular yükseltilebilire bakıyor. Ancak eski nesil oyuncular silahın nadirliğine bakar. Nadir silahlar geldi. Tabii ki açmamız lazım. Ben ne bileyim, yine kuponla gitti aklım. Basıyoruz da basıyoruz. Bu ne? Helal olsun kız, güzel topladık ha silahları.
Hep yazılı çıkıyor ya. Bana işte çıkıyor.
Canın sağ olsun.
Bir şey oluyor sanki.
Ay, AK çıkarttın, daha ne olsun kız sende. Bak, telef edici AK bende yokmuş.
İyi.
Yazelciğim.
Bu S12K'nın renklerinden değil mi?
Evet. Bu renklerde birkaç silah deseni var. AK S12, bir de bir şey daha vardı. Ay süreli.
Öyle.
Olsun.
Aynen.
Süresiz zannettim ya.
Aynı çıkmış, süresi uzuyor. İklimacığım bir daha bas. Sen de parmağını okumadın. İklima Yazel'le dalga geçiyordun. <laughs> Küçük barnaklar sizi. Garanti ödül. Dalga Scarlet diyor. Güzel. Bu da yokmuştu. Haydi bismillah. Ben başlıyorum yine.
Küçükten büyüğe olmuyor.
Büyükten küçüğe. <laughs> Yazel.
<laughs> Küçükten büyüğe.
Geliyor sana da.
İnşallah güzel bir şey.
Bari azıcık da parmaklarını hareket ettirin. Telefona döndüreceğim diye kolum ağrıdı. Bas. Bak ben sabit tutacağım. Gelip siz parmağınızı basacaksınız.
Tamam.
Döndürmekten bileğim yoruldu.
Tamam. Sen de o.
Ay güzel. Çöl kamuflajı.
İki tane şey, iki tane.
Olsun, hiç yoktan iyidir. Çok güzel yapıyor. Yerim seni.
Boya. İklima sen çok güzel boya topladın kız bana.
Ben de silah.
Olsun üzülme kız. Boya da önemli.
Bir şey mi?
Yükseltilebilir silahta materyal artı boya lazım.
Avcı dükkanı açtım resmen silah.
Evet. Bu ne? Ay ikinci defa çıkarttık. İklima. Bunu 50 yapmamız lazım. 50 yapacağız. Arkadan bakalım ne çıkacak. Garanti 50 açılımı da taş kağıt makas yapacağınız biriniz açacağınız.
İşte.
Ay İklima kafam gitti. Gitti bir an. Kız bassana. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Bilmiyoruz ne yapıyorsun?
Ay.
<laughs> Ay abime çıktı.
Ay.
<laughs> Sen ne yapıyorsun? <laughs> Videodayız ya biz. Tamam bas hadi. Ay Allah seni. Videodayız, sağıyla solla oynuyor. <laughs> Sağıyla solla ilgileniyor ben. Ay hiç geleceğim yoktu.
Ay. Ay.
Ay uzay yolcu. Bu ne kız? Biz bildiğin eski başarımın eşyalarını topladık. Ah. Yeniden başla. Seti de alırsak belki başarım tekrar aktif olur. Ha, bunu da deneyelim.
Bir şey oynuyordu.
<laughs> Ne yapıyor anlamadım ki.
Ay.
Bundan vardı herhalde. Bir de ben basayım. Unuttum ben basmayı.
Ay.
Yeter yeter.
Komik.
Kızdırmayın Yazel yeter. Tamamdır. Aferin kız, tek dokudu parmağın.
Böyle bekliyor böyle.
Bununla bassa hiç yok ama serçe parmağıyla.
Yok kır.
Güzel. Bundan vardı ama olsun.
Üçüncü.
Neyse gümüş kazanıyorsun. UC verip.
Aynen. Çok iyi. Çok iyi. <laughs>
Bir kar desenimiz daha oldu. Pürüzü 5, kar 98K. Haydi bakalım. Bas bakalım. UC'mek açılım yapamıyorum diyordum. Bak sana. İyi kötü açılım yaptırıyorum bana denk geldiğinde işte.
Bir dahakine halay parmağı.
Halay parmağı değil o serçe parmak.
<laughs>
<laughs> Alay parmağı.
Halay çeker bana.
Hadi ben bastım hadi.
<laughs>
Alay parmağı.
<laughs> Allah sizi ya.
Alay parmağı. Aa.
Ay ah. Ay vallahi tek dokuttu kız halay parmağını.
Halay parmağı. İyi lan. Halay parmağı.
Serçe parmağının ismi değişti. Halay parmağı tamam.
Halay çekiliyor ya, bunu halay berber olur.
Mantıklı bence de. Halay çekildiği için halay parmağı.
Evet mantıklı.
Mantıklı.
<laughs>
<laughs> Mantıklı bir şey. <laughs>
Ay süreli. Bas kız. Haydi bakalım. Bir 50 yapıp garantiye alaydık arkadan.
Ta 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 ta. <laughs> Şaşırdın mı?
Yok, şaşırmadım artık. Bir altın tetiklere denk geleydik.
Çok şaşırdım.
Şaşırdık mı? Hayır.
He.
Tamamdır.
Altın bir şey çıksa havalara uçacak.
Şimdi taş kağıt makas yapın. Arkadan garantiyi kim açacak? Yazel düzgün oyna taş kağıt makası.
<laughs> Gel.
Hadi bakayım.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Aman.
Bu sefer Yazel. Aç bakalım şu arkadan.
Wait. Aa.
<laughs> Kaç kere bastı?
Beş kere bastı.
5 kere bastı ekrana. 10 boy yapıyor Allah seni Yazel. O kadar iyi şeyin arasında.
Düğme küçük, düğme küçük.
Sinirlendim, bir onlu vuracağım. Dur bakalım ne olacak.
Ay.
Hadi gelin, bir onlu vurdum.
Beşli vur.
Beşli yok ki. <laughs> Ya tekli ya onlu.
<laughs> Beşli vur.
Süreli. Süreli kız dur.
<laughs>
Kulağım çınladı.
<laughs>
Bak.
Aynısı
Bak. Sarı çizgili Scar kazandık. Ayrıca çöl kamuflajı kazandık.
Bir şey mi? Burada bir sorun var.
Bu arada kısa çifte kazandık. Tamam. Bir onlu da hadi sen vur.
Bismillah.
Sonra ben. Allah.
Oo.
Tabii de sen vur onlu, tamam. Şimdi haksızlık olmasın.
Hadi.
Ben vurdum, siz de vurun.
Çık çık. Çık çık.
Havaya uçtu.
O grafiti var bende bu arada. Kalıcı. Şimdi Mini 14 pardon SKS'miz yoktu. P92'den vardı. SKS yoktu. AK'den yoktu. Yani olmayanları çıkarttık. Yazar bir onu da sen vur. Biz o zaman bir iki onu daha açalım. Dur bakalım.
Bana niye bok gibi şeyler çıktı?
<laughs> Altın tetik çıkarttın. Daha ne olsun? Neresi bu gibi, affedersin.
<laughs>
Çok güzel. Tamamdır. Zirvede bırakıyoruz. Artık part 3 yaparız.
Ben mi kazandırdım?
Evet, sen <laughs> kazandırdın, unuttum bir anda.
<laughs>
Birinci part açılımımızı paylaşmıştık. Bu ikinci. Üçüncüyü de izlemenizi tavsiye ederim. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız. Söylemek istediğiniz bir şey var mı kızlar?
Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bu gülleri de kırmazsınız.